Diye.
Hayır, ver ya ver. Olmaz mısın? Yok yok olmaz. Bir şey içer misin? Belki respect değil.
Kış geldiği zaman hamsi tüketilmesi, sardalyanın tüketilmesi, çupra, levrek, karagöz, mercan, yani bunların tüketilmesi bol bol. Yani sağlık için daha iyi. Kış geldiği için yazın fazla bir balık tüketimimiz olmuyor. Kışın olduğu için havalar soğuduktan sonra balık tüketimimiz daha fazlalaşıyor. Taze, güvenilir yerden alınıp pişirilip yenmesi gerekiyor. Vatandaşların yani balığın devamlı taze İzmir'den gelen yerden alışveriş etmelerini tercih ediyorum. Yani her gün bizim denizimize balık geliyor. Her gün gelen yerden alsınlar. Yani balığın genelde taze ve berrak olmasını dikkat etsinler. Tek kullanımlık yağlar değerlendirsinler. Kullanan arkadaşlar değerlendirsinler. Balık talebi kış gelmesine sebebiyle %100 arttı. Balık yerken genelde yanında Akdeniz salatası dediğimiz yeşil salatayı tüketmelerini, bol limon.
Haftada iki sefer balık yiyorum. Tamam mı? Balığı çok seviyorum. Yenmesi lazım, evet. Haftada iki sefer yemek lazım. Yazın yemem. Ben balığı kışın çok severim. Yağlandığı zaman yani. Balık fiyatları vallahi ben iyi uygun gördüm. Hatta dolaştım değil mi? Hep şeysin, dolaştım pazara. Uygun yani. Şu anda uygun bana göre. Balık çeşidi çok fazla. Balıklar da güzel. Ben hep baktım. Giderken de alacağım yani. Balıklar yemeklerden daha güzel olur.
Bir tane yarım ekmek varmış.